Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun süre videolarımıza ara vermiştik. Tekrar video çekmeye başladık. Bu Lada Samara'lardaki şarj dinamoları hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. Şarj dinamolarıyla çoğu arkadaşlar sorun yaşamakta. Bu sorunların çözümleri var. Bunları ben de yaşadım. Şarj dinamosunun şarj etmemesi, kömürlerinin bitmesi, konjektörün arızalanması, istenilen voltajda güç üretmemesi, tesisata yetersiz gelmesi gibi sorunlarla karşılaştım. 91 model karbüratörlü Samara'larda şarj dinamosu yeri bu şekildedir. Genel düzellerinde 60 amperlik, 50 amperlik, 55 amperlik şarj dinamoları çıkmakta. Çoğu arkadaş Tofaşların şarj dinamosunun uydurmakta. Birebir oluyor zaten. Çoğu arkadaş da konjektörlerini değiştirmekte. Şarj etmemesinden kaynaklı tamir yönüne gitmekte. Tabi bu da 200-300 liraya mal oluyor. Genelde konjektör 50-60 lira olsa işçilik 100 lira alıyorlar söküp takmaya. 150-200 liraya içindeki bilyaları değişmesi de dahil 200-300 liraya denk gelmekte. Ben kendi sorunumu anlatmak istiyorum öncelikle. İki defa konjektör değiştirdim. Konjektör değiştirmeme rağmen içerideki akü ışığı yanmakta ve akümü düzgün şarj etmemekteydi. Bunun yüzünden bir akü bitirdim. Ve çözümü şu şekil buldum. İstanbul'da, Ataşehir'de dinomacı, Bostancı Otosanayi'de dinomacı bir abimiz var. Oraya yaptırdım. Opel Vectra'nın 100 amperlik gördüğünüz gibi şarj dinamosunun monte ettik araca ve tüm sorunlarımdan kurtuldum. Sorun oluyor, hangi araçların şarj dinamosu olur, uydurabilir miyiz, uyduramaz mıyız gibi birçok sorular aldık. Ve bu şekilde Opel Astra Vectra'nın 100 amperlik şarj dinamosu bu araca uyuyor. Ne gibi işlemler yaptı? Şu gördüğünüz gibi motor bloğuna bağlanan bir demirimiz var. Ayar demiri. Bunu sadece şu kafasından hafif bir eğdi tornacı ve buraya şak aynı şekilde oldu. Ve bir de kasnak kısmı. Kasnak kısmını 0'a 0 yanaştırdı dinamacı. Şöyle göstereyim. Eksantrik mille birebir olması için ve bir de kayışımız bir tık genişledi. Şu ağız kısmı geniş olduğu için ve bu şekilde yaklaşık 1,5 senedir, 2 sene olacak neredeyse, sıkıntısız bir şekilde kullanıyorum. Ne gibi artıları oldu? 100 amper ürettiği için akümü daha hızlı şarjını doldurdu. Bundan önce 60 amperlik bir aküm vardı. Onu maalesef bitirdik, öldürdüğümüz için 75 amper Kurger'in aküsünü taktırdım. Yaklaşık 3 ay oldu daha.
Bu 75 amper, bildiğiniz gibi amper ne kadar yüksek olursa şarj dinamosunun doldurması o kadar zorlaşacaktır. Şimdi üzerindeki orijinal bir şarj dinamosu olsaydı 50 amperlik ya da 55 amperlik bir akü olsaydı bu 75 amperi uzun vadede, yani 4 saatte 5 saatte anca dolduracaktı. Şimdi 100 amperlik bir akü bunu bir saat içerisinde amper çektiğine 1 amperle 2 amperde kalana kadar daha hızlı bir sürede dolduruyor. Şimdi arabamız sıcak, gördüğünüz gibi 13.17, gayet akümüz canlı. Yeni zaten. Hemen kolay kolay düşmüyor. Tesisatımızda kaçak da yok zaten. <clears throat> Ve 100 amperin verdiği avantajlara gelecek olursak H4 ampullerimiz var. H4 ampullerimiz çok akım çekiyor. Ve bu akım çektiğimiz zaman 100 amperlik şarj dinamosu daha kolay karşılıyor. Önceden daha sönük, aracın rölantisini etkileyecek şekilde sorunlar yaşıyorduk. Aracımızda amfi var, tesisatımız var. Bu 55-60 amperlik orijinal şarj dinamosu karşılamıyordu, kesiyordu. Yeterli amper çekemiyordu. Zarar veriyordu. Şimdi hiçbir sıkıntımız yok. Kesme, herhangi bir kopma, herhangi bir motor dengesizlik, hiçbir şey yok. Gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Yani 100 amper altı takmanızı tavsiye etmem eğer böyle değişimine yeni gidecek olursanız. Ve bir şey daha yaptım ben bu araca. Şarj dinamosundan gördüğünüz gibi kablolar çıkıyor. Şu gördüğünüz kırmızı kablo. Şurayı gösterir misin? Şu görmüş olduğunuz kırmızı kablo içerinin göstergenin akü işaretine gider. Alttaki büyük kalın kablolarda bir tanesi aküyü besler, diğerleri sigortası kutusuna gider ve motor bloğuna gider sistemi beslemesi için. Burada gördüğünüz gibi şu yeşil sarı kablo var, kalın 16 milimetrelik şase kablosu. Bunun daha inceydi, şu şekildeydi üzerinden aküye giden kablo. Gördüğünüz gibi orijinal kablosu. Ben bunu değiştirdim, söktüm. 16 milimlik kalın kablo yaptım. Çünkü neden? 100 amper çaktım. Amper ne kadar yüksek olursa akım geçtiği için kablo üzerindeki akım daha çok ısınacak. Bu yüzden 16 milimlik kalın kablo taktım. Direkt geldim. Akümüze bağladım. Göreceksiniz şurada. Tabii bu akü kutup başlarının, kelepçelerin şeylerini falan yenilemeniz gerekiyor. Daha kalın bir kablo ile değiştirdim. Ve daha sabit, stabil bir akım geçiyor. Daha iyi oldu. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde şarj dinamosu ile akü arasına daha sağlıklı bir enerji alışverişi yapacak. Diyeceklerim bu kadar. Sorularınız olursa videonun alt kısmına yazıp kanala abone olup videomu beğenmeyi ve bana destek olmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Yapmış olduğum araç üzerindeki değişiklikleri size anlatacağım.